Gıybet hastalığından nasıl kurtulabilirim? Yanımızda Allah'ın olduğunu bilerek. Hadi şimdi gıybet yap. Allah yanında. Hadi şimdi yap. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, her nerede olursanız olun o sizinle beraber. Dolayısıyla Allah'ın sürekli kendiyle birlikte olduğunu, kendini gördüğünü, kendini işittiğini bildiği zaman insan gıybet yapamaz. Bir de insanda onur varsa yüzüne karşı söyleyemiyorsan arkasından niye söylüyorsun? Onurlu bir insan yüzüne karşı söyleyemeyeceği lafı arkasından da söylemez. Bu insanın onuruna zıttır. Korkak insanlar böyle olur. Yüzüne söyleyemez, arkasından söyler. Erkek sen yüzüne söyle. Demek ki gıybetten kurtulmanın bir yolu da bu. Yani insanın onurlu bir varlık olması, yüzüne söyleyemiyorsam arkasından da söylemem demesi ve Kur'an-ı Kerim gıybetten bizi tiksindirmek için buyuruyor ki, kardeşinizin ölüsünün etini yemek ister misiniz? Fekerihtumu, bundan tiksindiniz. O halde yani gıybeti de bırakın. Yani gıybet yapan kimse kardeşinin ölüsünün etini yemiş gibidir. Böyle söyleyerek Allah Azze ve Celle gıybetten nefret ettiriyor. Demek ki kıyamet gününde belki de böyle bir ceza verilecek kendisine. Yani gıybetten kurtulmanın bir yolu da kıyamet gününde verilecek olan cezayı hatırlamak. Allah'ı hatırlarsa, onurlu bir insan olmayı hatırlarsa, ahireti hatırlarsa, cezasını hatırlarsa o zaman insan gıybetten kendisini koruyabilir.